Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Eğer bu aralar telefon veya herhangi bir teknolojik ürün, tablet, laptop almayı düşünüyorsanız, özellikle de öğrenciyseniz bu video oldukça faydalı olacak. Çünkü Cumhurbaşkanlığı açıklamasına göre üniversite öğrencileri için bir defaya mahsus olarak teknolojik ürünlerden herhangi bir vergi alınmayacak. Yani burada çok büyük bir vergi muafiyetinden bahsediyoruz. Bu vergi muafiyetinin bizim açımızdan en önemli kazancı kesinlikle telefonlar. Telefonlara baktığımızda fiyatların yarı yarıya düşeceğini söyleyebilirim. Bana destek vermek ve bu tarz teknoloji içeriklerinden anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şu ana kadar yaklaşık bir senedir ara ara hep vergi indirimi gelecek diye konuşuldu ve hiçbir haber doğru olmadı. Fakat artık bu vergi indirimi kesin bir şekilde geliyor. En önemli konu, yani telefonları vergisiz bir şekilde kimler alabilecek derseniz sadece üniversite öğrencilerinin faydalanacağını söyleyeyim. Yani burada lise öğrencileri açık öğretim, yüksek lisans ve doktora programlarında geçerli olmadığını belirteyim. Yani mutlaka lisans veya ön lisans tarafında örgün öğretime kayıtlı olmanız gerekiyor. Açık öğretim veya yüksek lisans öğrencisiyseniz bu indirimden maalesef ki yararlanamayacaksınız. Ayrıca herhangi bir yaş sınırının olmadığını da belirteyim. Sadece öğrenci olmak yeterli. Ama bu noktada bildiğiniz gibi ülkemizde hiçbir şeyin fiyatı düşmüyor. Her geçen gün artmaya devam ediyor. Yani vergilerin sıfırlanmasına rağmen satıcılar denetlenmezse fiyatlar beklediğimiz oranda düşmeyebilir. Yani indirimden sonra piyasanın denetim altında tutulması belki de en önemli detaylardan biri ve baktığımız zaman vergilerin tamamı kalktığında, yani Ö T V, K D V, T R T bandrolü, Kültür Bakanlığı payı hepsini çıkardığımız zaman şu anda dünyanın en güçlü ve en pahalı telefonu olan iPhone on dört Pro Max'in bir terabaytlık versiyonunu seksen yedi bin dört yüz elli yedi T L'den kırk sekiz bine ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık iPhone on dört Pro'yu ise altmış iki binden otuz iki bin T L'ye düşecek. iPhone on üçün baz versiyonunu da kırk bin T L'den yirmi iki bin bandına kadar rahatlıkla alabileceğiz. Ve Samsung kısmında da şu anda en popüler ve bence de alınabilecek en mantıklı Samsung telefonlardan olan Galaxy S yirmi üçün sekize iki yüz elli altılık versiyonu otuz bir bin bandındayken on sekiz bin T L olacak. Yani bu kurlara rağmen yarı fiyatlarına telefon alabileceğiz. Evet, vergiler çok yüksek. Bir telefonun fiyatı kadar aynı şekilde bir vergi ödüyoruz. Ama sadece sorun vergiler değil. Vergisiz bir şekilde yurt dışından bir telefon alsanız bile paramız aşırı değersizleştiği için burada otuzla çarpmamız gerekiyor. Telefonların yirmi bin otuz bin birim gibi fiyatlarla satılması malum sebeplerden fiyatlarla ilgili çok bir yorum yapmak istemiyorum.
Ama yine de bu vergi indirimiyle şu anki piyasa şartlarına oranla düşündüğümde uygun fiyatlarla gerçekten iyi telefonları alabileceğiz. Ve şu an için bu fiyatlardan bahsediyoruz ancak bu karar yürürlüğe girdiğinde kurlar ne olur kestiremiyorum. Yani otuz beşlere giden bir dolar kuru görürsek bu fiyatların üstüne ortalama dört beş bin T L ekleyin. Fakat laptoplar ve tabletler tarafında bu kadar büyük indirimler beklemeyin. Çünkü cellular özelliği olmayan, yani sim kart takılmayan iPad'ler ve diğer tüm laptoplar için yüzde yirmilik bir K D V alınıyor. K D V sıfırlansa bile ortalama yirmi bin T L'lik bir laptop on altı bin dört yüze düşecek ve en çok merak edilen de vergi indiriminin ne zaman geleceği. Açıkçası şu an için net bir tarih yok. Ancak ben bir iki ay içerisinde bu vergi indiriminin geleceğini düşünüyorum. Zaten daha detaylı açıklamalar geldiğinde nasıl alacağımıza dair rehber niteliğinde daha kapsamlı bir video hazırlayacağım. Bu aralarda bir telefon almayı düşünüyorsanız ve öğrenciyseniz beklemek oldukça faydalı olacak. Yeni gelişmelerden haberdar olmak ve bana destek vermek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.